Tekrardan merhabalar sevgili takipçilerim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın lütfen. 2025 yılının aslında en merak edilen konularından birine değinmek istiyorum. Hangi burçların evlenme potansiyeli yüksek? Öncelikle burçları incelediğim zaman evlilik potansiyeli en yüksek burç Boğa. 2025 yılında sevgili boğalar evlilik için karar verebilirsiniz. Özellikle çok kararlı davranacakları bir yıl evlilik konusunda istikrarlı bir ilişki kurup bu ilişkiyi evliliğe çekmek için psikolojik olarak kendilerini yavaştan hazırlasınlar. Çünkü özellikle de uzun süre devam eden ilişkisi olan boğalar da bu süreç içerisinde, yani 2025 yılı içerisinde evliliğe karar verebilirler. İkinci bir burcumuza gelecek olursak sevgili akrepler. Akrepler de güçlü tutkularını artık ilişkiye değil de evliliğe yansıtmak isteyebilirler. Artık ilişkilerini, mevcut ilişkilerini resmileştirmek için özellikle evlilik kararı alacakları bir yıl bekliyor kendilerini. Diğer bir burcumuz terazi. Terazilerde sevgili teraziler çok romantik olurlar biliyorsunuz. İlişkilerde artık biraz daha sorumluluk almak için harekete geçecekler. Bu sorumluluk da artık yavaş yavaş evliliğe gidebilir 2025 yılında. Dolayısıyla çevremizdeki teraziler 2025 yılında evlilik kararı alabilirler. Tabii ki sevgili yengeçler. Sevgili yengeçler zaten her yıl isterler evlilik. Dolayısıyla ama bu yıl Jüpiter'in onların burcunda olması ekstradan önem kazanıyor. Çok destekleyici ve uyumlu açıları ve kavuşumları olacağı için de evlilik olasılıklarını çok fazla artırıyor. Yani sevgili yengeçler 2025 yılında sizler de dünya evine gireceklerden birisiniz. Sevgili Koç burçları da aynı şekilde. Neptün'ün Koç burcuna geçmesiyle beraber artık idealindeki o evliliği ve ilişkiyi daha doğrusu artık harekete geçip resmileştirmek isteyebilirler. Birden gelebilir bu karar ve birden bu tutkulu ilişkiyi evliliğe çevirmek isteyebilirler. Dolayısıyla 2025 yılında sevgili koçlar için de evlilik yılı diyebiliriz. Son olarak sevgili oğlaklar. 2025 yılında sizlere de evlilik var diyebiliriz. Burada yine Jüpiter'den alacağınız güzel açılardan kaynaklı biraz artık evlilik için harekete geçmek, biraz daha ilişkinizi sağlam temellere oturtmak isteyebilirsiniz. Hani evliliğe döner mi tam emin değilim. Oğlaklar biraz daha detaycı olduğu için. Ama ilişkiyi tamamen temellere oturtmak için belki bir nişan, söz gibi bir süreç tetiklenebilir onlar için. Bir de aslanlar var. Sevgili aslanlar da aynı şekilde. Biraz çok drama, çok romantizm, çok duygusallık yüklüsünüz. Biraz bunlardan arınıp artık ilişkide mantık aramaya başlarsanız sizler de 2025 yılında evlilik alanında destek alacaklardansınız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım başka bir videoda görüşmeyiz. Kendinize çok iyi bakın.
Tekrardan finansal astroloji YouTube videolarında görüşmek üzere. Mutlu yıllar diliyorum. Harika fırsatlar kapınızı çalsın. Kendinize çok çok iyi bakın.